Erdemli Bir Neslin İnşası Projesi Park programına hepiniz hoş geldiniz.
Hüdapar olarak geleceğimiz olan gençliğimizin ihyası ve inşası hedefiyle yola çıkıp Batman'ın çoğu bölgesinde parklarda gençlerle bir araya geldik.
Gençlerin değerlerine bağlı bir şekilde yetişmesi maksadıyla aynı şekilde toplumsal meselelere duyarlı olan bir neslin yetişmesi hedefiyle Batman'ın farklı parklarında düzenlemiş olduğumuz Erdemli Bir Neslin İnşası Park buluşmalarına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Her işinde Allah'ın rızasını gözeten gençler dünya ve ahiret mutluluğunu elde edebilecek gençler olacaktır.
Park buluşmalarında öncelikle bizim hedefimiz genç kardeşlerimizle buluşmak ve erdemli bir neslin inşası için yapmamız gerekenleri hasbihal etmekti.
Xweda Allah me dil da te ji bo te me îbadet kir ji hindik roj pênc cara me mala te ziyaret kir.
Kal û xort û qîzê me bûne xemla cîhanê. Bê sekin û bê hedanin tev bülbülê Kur'anê. Maşallah sed maşallah dibêjin Allah Allah.
Pêxemberê me tevahî neyarê hemû pûtahî.
Bizler bu programlarla toplumda var olan sorunlara karşı duyarlı olacak erdemli bir nesil inşa edilmesini istiyoruz.
Gençliğimizin hem ekonomik sıkıntılardan, hem uyuşturucu müptelasından, hem de sokak aralarındaki çetelerden çok çektiğini maalesef üzülerek müşahede ediyor.
Umudumuz Hüdapar, onurumuz Hüdapar.
Doğruluktur temeli, hak yolunda Hüdapar, adalettir emeli, her ölçüde Hüdapar. Dürüst siyasetiyle, ilkeli duruşuyla, kararlı tavrı ile, umudumuz Hüdapar, umudumuz Hüdapar, umudumuz Hüdapar. Hüdapar, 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 doğrusu Hüdapar, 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 tercihimiz Hüdapar, doğrusu Hüdapar.